Herkese merhaba arkadaşlar, şöyle e, yeşil sıvaları görmüşsünüzdür internette. on üç liraya ondan aldım. Jant temizliği, yani makine temizliği, koltuk temizliği, araç motoru hem koruyor hem temizliyor. Onu denemek istedim. E, bu kadarı on üç lira. E, kullanıp memnun olanlar da çok. Şimdi motora yağı söküyor diyor arkadaşlar. Motora sıkıyorum. Bakalım beraber görelim yağları. Şöyle baştan bir sıkalım. Böyle sıkıp durulayın diyor arkadaşlar. Üstünde öyle yazıyor o şekilde. Temizlik spreyini. Şimdi şu bezi, şurada yağ kalıntıları vardı. Triger korumasında. Söküyor yani gerçekten de etkili bir madde. Gördüğünüz gibi kirleri söküyor, yağları, yağ kalıntılarını. Şu temiz yerine bir de motorun üstüne sürelim. Şuralarda conta yaptırdığım için yağ kalıntıları vardı. Gördüğünüz gibi yağları alıyor arkadaşlar. Söküyor. Bir de şu plastik hortum da çok kirli gördüğünüz gibi. Bir de onda deneyelim. Yani şu tarafı yedirdiği için yaklaştır biraz. Bütün yağ kalıntılarını aldı gördüğünüz gibi. Şurası böyle biraz daha kirli. Oraya da sıkalım. Bunu da tertemiz yaptı arkadaşlar.
Böyle sıkıp silmek lazım. Gördüğünüz gibi işe yarıyor arkadaşlar. Bunu aracınızın her yerinde kullanabilirsiniz. Ben markasını yırttım arkadaşlar. Değişik markalar olabilir. İstediğiniz markadan alabilirsiniz.